Bir saniye bu tarafı çekmeyin.
Teşekkür ederim çalıştığınız için. Büyük fedakarlıklarla çalışıyorsunuz. Bu şartlarda çalışıyorsunuz. Tebrik ediyorum. Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. İyi ki varsınız. Bugün Kadınlar Günü münasebetiyle zor şartlarda çalışan kadınlarımızı ziyaret etme fırsatı bulduk. Kadınlarımız aile bütçelerine katkıda bulunmak için görüyorsunuz taşın toprağın içerisinde zor şartlarda çalışıyorlar. Bunu izliyoruz, görüyoruz her zaman her yerde. Kimisi otobüs kullanıyor, kimisi çöp temizliyor. Ee, Türk kadının ne fedakarlıklarla çalıştığını hepimiz gözlemliyoruz.
Maden seçiyorum. Maden seçimi.
Kaç aydır burada çalışıyorsunuz?
Dört buçuk ay oldu.
Peki bugün Dünya Kadınlar Günü.
Dört. Kutlu olsun hepimize. Sağlık, huzur, mutluluk. Çok güzel, çok iyice bir şey. Herkes çalışsın bence. Evine bir katkıda bulunsunlar herkes.
Maden seçiyoruz abi. Bir sıkıntı yok. İşimizden de memnunuz. Çalışıyoruz bilmiyorum. Bir sıkıntımız yok.
Memnunsunuz.
Memnunuz Allah'a şükür. İşimiz de kolay. kolay.
Kaymakam Bey de sizi ziyaret etti.
Çok sağ olsun. Teşekkürler.
Kadınları düşündüğünüz için çok teşekkür ederiz. Ne diyelim? Çok memnunuz işimize.
Peki ne yapıyorsunuz burada? Ne var?
Maden seçiyoruz önümüzde. Maden. Erkeklerin yapamayacak yaptıkları işleri bizler de yapıyoruz tabii ki. <laughs>
Tokat Artova'da da krom işletiyoruz. Burada tesisimizde bayanlar da çalışıyor, erkekler de. Mevcudiyetimiz şu anda kırk beş kişi. on tane bayanımız var ama triyaj bantında genelde bayanlar çalışır. Tam bayanın işi bu. Gittikçe sayı çoğalacak. Maalesef bunu Türkiye'de çok yerde yaşadık. Önceleri talep olmuyor. Bayan madende çalışır mı falan diye düşünüyorlar. Şu anda seksen tane sırada bayanımız var. İşe girmek için başvurmuş seksen tane talep var. Memnunuz, işlerini yapıyorlar. Bu tam bayan işi bu. E,
Erkekler çalışsa nasıl olur bu işte?
erkekler triyaj bantında sürekli <laughs> ağız dalaşı yapıyorlar ama bayanlar da öyle değil. Bayanlar neşeli neşeli müziklerini açıyorlar. Kimini evlendiriyorlar, kimini boşuyorlar, kiminin oğluna kız arıyorlar. Öyle neşeyle zamanı geçirtiyorlar. Ama erkekleri yedi saat, sekiz saat bantın başına bıraktığın zaman yüzde doksan dokuz olumsuzluklar oluyor. Burada kırma eleme ünitesinden gelen madenleri, elek üstünden geçen iri madenleri bayanlar taşlardan ayırt ediyorlar. Şu anda şu gördüğünüz madendir. Bunları seçiyorlar bayanlar.